Şunlara bak doktor. Oğul uşak, makam şöhret, neleri varsa hepsini bırakıverip geldiler. Ne ahenk ve sükunet içinde yatıyorlar değil mi?
Ölümde huzur mu var diyorsun yani?
Bilmem, belki. Birbirlerine kan düşmanı olanlar bile yan yana yatıyorlar burada. Baksana şunların haline. Beyi, uşağı, zengini, fakiri, amiri, memuru, sırt sırta, omuz omuza hepsi.
Barış içinde mi yani?
Belki soğuk bir barış ama olsun. Diriler onu da yapamıyorlar ya.
Ee, ölüleri belli bir sıraya göre mi yoksa...
Ee, anladım, anladım. E, kim nereye denk gelirse doktor. Başsavcının mezar komşusu kim biliyor musun?
Kim?
İdam kararı verdirip de astırdığı bir mahkum.
Fakat bu haksızlık değil mi yani?
Burada haksızlık olmaz doktor.